Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konu başlığımız mutlak değer. Mutlak değerle kaldığımız yerden devam edelim. Başlayalım isterseniz birinci özelliğimizle. Mutlak değerin içi ne olursa olsun dışarı çıkan ifade negatif olamazmış. Yani ister negatif bir sayı olsun, ister pozitif bir sayı olsun, bu pozitif dışarı çıkmak zorunda. Ya da mutlak değerin alabileceği en küçük ifade sıfırdır. Ya bu ifade sıfır olarak dışarı çıkar ya da sıfırdan büyük pozitif bir tam sayı olarak dışarı çıkar. Mutlak değerin tanımı ise arkadaşlar bir noktanın sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığıdır. Mesela buradaki eksi 2 noktasının sıfıra olan uzaklığını biz eksi 2 birim diye ifade edemeyiz. Çünkü uzaklık hiçbir zaman negatif olmaz. O yüzden eksi 2 noktasının sıfıra olan uzaklığına biz 2 diyoruz. Aynı şekilde 2 noktasının sıfıra olan uzaklığına da biz 2 diyoruz. Mutlak değerin tanımını da biz bu şekilde yapıyoruz. <clears throat> Bir başka özelliğimizle devam edelim. Mutlak değerin içi pozitifse aynen dışarı çıkarıyoruz. Mesela kök 5 dediğimiz ifade pozitif olduğu için kök 5 şeklinde dışarı çıkar. Kök 2 eksi 1 dediğimiz ifade de pozitif bir sayıdır. Çünkü kök 2 dediğimiz ifade 1'in kendisinden büyük bir sayıdır. Ve kök 2'den 1'i çıkardığımız zaman burası gene pozitiftir. Pozitif olduğu için hiçbir işlem yapmadan olduğu gibi dışarı çıkartabiliyoruz. 5 sayısı da gördüğünüz gibi pozitif olduğu için gene pozitif bir şekilde dışarı çıkar. Mutlak değerin içi negatif ise eksiyle çarpıp dışarı çıkarıyoruz. Mesela eksi 5, ondan sonra eksi 7 olsun ya da eksi 9 olsun. Biz bunları arkadaşlar eksiyle çarpıp dışarı çıkardığımız zaman pozitif bir sayı olur. Bunu da aynı şekilde yapalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı 9'dur. Ne demiştik? Mutlak değerin içi ne olursa olsun dışarı pozitif çıkmak zorundaydı. O yüzden eksiyle çarpıp dışarı çıkarıyoruz bunları. Kök içerisindeki ifadeyi kök dışına peki nasıl çıkarıyoruz? Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey mesela bu köklü ifademiz, bu kök sembolümüz. Buraya da derece diyoruz. Eğer burada herhangi bir şey yazmıyorsa bunun derecesini 2 olarak kabul ediyoruz. Onun dışında 3 olabilir, 5 olabilir, 7 olabilir. Dereceler bunlardır. Eğer derecemiz çift sayı ise biz kesinlikle bu ifadeyi mutlak değer şeklinde dışarı çıkarıyoruz. Çünkü derecesi çift olan kökler Hiçbir zaman negatif bir şekilde dışarı çıkamıyor. Fakat derecesi tekse olduğu gibi dışarı çıkarabiliriz. Negatif çıkmasında hiçbir sıkıntı yok. Burada dikkat etmemiz gereken şey. Mesela burada x kare demişim. Buranın derecesi 2'dir. Bunu direkt x diye dışarı çıkaramam ben. Bunu muhakkak mutlak değer içerisine almak zorundayım. Çünkü burasının negatif olmaması lazım. Aynı şekilde buranın da derecesi 2'dir. Bunu da direkt bu şekilde dışarı çıkaramam. Burayı da mutlak değer içerisine almam lazım. Yan tarafta zaten doğru olan ifadeleri yazmışım. Bunlarda da dikkat etmemiz gereken şey o. Az önce bahsetmiştim zaten. Kök derecesi tek ise olduğu gibi dışarı çıkar. Mutlak değerle bir işin yok. Yani burada kök derecemiz 3 olduğu için bu direkt eksi 7 şeklinde dışarı çıkabilir. Burada kök derecemiz tek olduğu için bunlar birbirini götürür ve bu 2 diye dışarı çıkar. Burada da derecemiz tek olduğu için bu da a şeklinde dışarı çıkar ve mutlak değerle hiçbir işimiz yok. Bunları da bu şekilde ifade ediyoruz biz. Mutlak değerli denklemleri nasıl yapıyoruz biz? Bunları da soru üzerinde açıklamaya çalışalım. Mesela x dediğimiz ifade 5'in kendisine eşit. Bu neydi arkadaşlar? Bir tane sayı doğrusu düşünelim. Burası 0 noktamız. Burası A noktamız olsun. Burası B noktamız olsun. Bizim neydi? Mutlak değerimizin tanımı bir noktanın sıfıra olan uzaklığıydı. Mesela x noktasının sıfıra olan uzaklığına 5 birim demiş. Buradan buraya x1 dersem A noktasına ve B noktasına da x2 dersem B noktasının sıfıra olan uzaklığı da 5 birimse buradan anladığım nedir? X sayım ya 5'in kendisidir ya da eksi 5'tir. Çünkü eksi 5'in de sıfıra olan uzaklığı 5 birimdir. Artı 5'in de sıfıra olan uzaklığı 5 birimdir. O yüzden x ifadem ya 5'in kendisine eşittir ya da eksi 5'e eşittir. X kaç olabilir demiş. X ya 5'tir ya da eksi 5'tir. Bunları da bu şekilde ifade ediyoruz. Bu soruya bakalım şimdi. Mutlak değer içerisinde 2x eksi 7 eşittir kök 5 ise x'in alabileceği değerler nelerdir demiş. Kök dışına çıkardığımız zaman bu ifade ya 5'e eşittir ya da eksi 5'e eşittir. Zaten üstte mantığının nereden geldiğini anlattım ben. Yapalım şimdi. 2x eksi 7 ifademiz ya 5'in kendisine eşittir. 2x eksi 7 ifademiz ya da eksi 5'in kendisine eşittir. Buradan çözelim bu denklemi. Bu eksi 7'yi bu tarafa artı 7 diye atarsam 2x dediğim ifade 5 artı 7'den 2x'im 12 olur. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x ifademi buradan 6 bulmuş olurum.
Bir tane değerimiz 6'dır. Bunu yapalım şimdi. Bunu karşı tarafa artı diye atarsam 2x ifadem eksi 5 artı 7 olur. 2x ifadem artı 2 olur. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman bunlar gider ve x dediğim ifade 1 olur. Yani x'imizin alabileceği değerler 6 ve 1'dir arkadaşlar. Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Mutlak değerli bir ifade bir şeye eşitse ya onun kendisine ya da negatiflisine eşittir diyoruz. Devam edelim şimdi. Bu soruya bakalım. Denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Gene mutlaklı bir ifade vermiş. İçerisinde de bir mutlak değer vermiş. 2'ye eşit demiş. Bizim yapmamız gereken şey neydi arkadaşlar? Önce bu dışarıdaki mutlak değerden kurtulmak için 2x artı 1 mutlak değerimi kapatıyorum. Eksi 5 diyorum. Bu ya 2'nin kendisine eşittir ya da gene mutlak 2x artı 1 eksi 5 diyorum. Ya da eksi 2'nin kendisine eşittir. Şimdi burada yapmam gereken neydi? Bu eksi 5'i karşı tarafa artı diye atarsam mutlak 2x artı 1 ifadem 2 artı 5'ten 7 olur. Öncelikle bu tarafı bitirelim. Ondan sonra bu tarafa geçeriz. Burada da arkadaşlar şimdi sadece bir tane mutlak değerimiz kaldı. Mutlak 2x artı 1 ifademiz 7'ye eşitti. Burada yapmamız gereken neydi? Bu ifademiz ya 7'nin kendisine eşitti ya da eksi 7'ye eşitti. Yapalım şimdi. 2x artı 1 ya 7'ye eşittir. 2x artı 1 dediğimiz ifade ya da eksi 7'ye eşittir. Bu artı 1'i karşı tarafa eksi 1 diye atalım. 2x eşittir 7 eksi 1'den 2x dediğim ifade 7'den 1 çıkardığım zaman 6. Buradan her tarafı 2'ye bölersem x'imi bir tane 3 bulmuş olurum. Bir de bu tarafa geçelim şimdi. Bu artı 1'i bu tarafa eksi 1 diye atarsam 2x dediğim ifade eksi 7 eksi 1'den 2x ifadem eksi 8'miş. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x dediğim ifadeyi eksi 4 bulmuş olurum. Yani bir tane değerim 3'tür. Bir tane değerim eksi 4'tür. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada da yapmam gereken şu eksi 5'i karşı tarafa artı 5 diye atmak. Devam edelim şimdi. 2x artı 1 dediğim ifade eksi 2 artı 5'ten 2x artı 1 ifadem 3'ün kendisine eşitmiş. Mutlak değer 3'e eşitse bu ifadem ya 3'e eşittir ya da eksi 3'e eşittir. Yapalım şimdi.
2x artı 1 ifadem ya 3'e eşitmiş, 2x artı 1 ifadem ya da eksi 3'ün kendisine eşitmiş. Bunu düzenleyeyim şimdi. Artı 1'i bu tarafa eksi 1 diye attığım zaman 2x eşittir 3 eksi 1'den 2x dediğim ifade 2'ye eşitmiş. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x'i 1 bulmuş olurum. Bir tane değerim de 1'dir. Buraya geçelim şimdi. Bu artı 1'i bu tarafa eksi 1 diye atarsam 2x eşittir eksi 3 eksi 1'den 2x'im eksi 4'e eşit olur. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x ifademi eksi 2 bulmuş olurum. Denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçmış arkadaşlar? 3, 1 daha 4, eksi 4 ile birbirini götürür ve burada eksi 2 kalır. Yani x değerlerimizin toplamı eksi 2'ymiş. Sorumuzu da bu şekilde cevaplandırıyoruz. Biraz uzun bir soru. Anlamanız adına bir daha tekrar edeyim. Yapmam gereken şey öncelikle bu mutlak değerden kurtulmak. Bu mutlak değerden kurtulduğum zaman şurada gördüğüm ifade mutlak değer 2x artı 1 eksi 5 ifadesi ya 2'nin kendisine eşit olacak ya da eksi 2'ye eşit olacak. 2'ye eşitlediğim zaman mutlak değerim 7'ye eşit oluyor. Mutlak değerim 7'ye eşitse bu ifade ya 7'ye eşittir ya da eksi 7'ye eşittir. Burada düzenlediğim zaman mutlak değerli ifadem 3'ün kendisine eşitmiş. Burada da bu ifade ya 3'e eşittir ya eksi 3'e eşittir. Denklemleri toparladığım zaman, çözdüğüm zaman x'in bir değeri 3'tür, bir değeri eksi 4'tür, bir değeri 1'dir ve bir değeri eksi 2'dir ve bunların toplamını bize sorduğu için toplamlarını da eksi 2 şeklinde bulmuş oluruz. Burayı da geçiyorum şimdi. <clears throat> Mutlak değerli eşitsizlikler. Arkadaşlar bunu şu şekil düşünün. Mesela az önce ben ne demiştim? X değerim 5'e eşitse, mutlak değer x değerim 5'e eşit ise x'im ya 5'tir ya da eksi 5'tir demiştim ya. Burada da küçüktür 5 dediği zaman eksi 5 ile 5 aralığında değerler alabilir x değerimiz. Çünkü ne demiş? Bu x noktasının sıfıra olan uzaklığı 5'ten küçükmüş. 5'ten küçük dediği aralıklar arkadaşlar bakın şurasıdır. 5'e yetişmeden. Ondan sonra eksi 5 ile olan kısmı alalım. 0 noktasına olan uzaklığı 5'ten küçük olan yerler buralardır. Bunun mantığı da buradan geliyor. Yani eksi 5 ile 5 aralığında değerler alabilirmiş. Mutlak değerli eşitsizlikleri de bu şekilde ifade ediyoruz.
Peki x büyüktür 5 dediği zaman nasıl yapıyoruz? Bu da x noktamızın sıfıra olan uzaklığının 5'ten büyük olduğu anlamına geliyor. Sıfıra olan uzaklığının 5'ten büyük olan yerler 5'ten yukarısı olan kısımlar değil mi arkadaşlar? 5 noktasının sıfıra olan uzaklığı 5 birimdir. Ama benim 5'ten daha büyük değerlere ihtiyacım var ki sıfır noktasına olan uzaklığı 5'ten büyük olsun. O yüzden x'imizi de ya 5'ten büyüktür diyoruz ya da x küçüktür eksi 5. Çünkü eksi 5 ve eksi 5'ten büyük değerler alırsam sıfır noktasına olan uzaklığım 5'ten küçük olur. O yüzden benim eksi 5'ten daha büyük değerler almam lazım ki sıfır noktasına olan uzaklığı 5 birimden daha fazla olsun. Bunun mantığı da buradan geliyor. Devam edelim. <clears throat> Bu sorulara bakalım şimdi. Denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Burada yapmamız gereken şey neydi arkadaşlar? Mutlak değer içini ya bunun kendisine eşitlemekti ya da bunun negatiflisine eşitlemekti. Yani 2x artı 3 dediğim ifade ya 7'ye eşittir ya da 2x artı 3 dediğim ifade eksi 7'nin kendisine eşittir. Artı 3'ü bu tarafa eksi 3 diye atıyorum. 2x eşittir 7 eksi 3'ten 2x dediğim ifade 7'den 3 çıkardığım zaman 4. Her tarafı 2'ye bölersem ben buradan <clears throat> x değerimi 2 bulmuş olurum. Buraya bakalım şimdi. Burada da yapmam gereken bu artı 3'ü bu tarafa eksi 3 diye atmak. 2x ifadem eksi 7 eksi 3'ten 2x dediğim ifadeyi eksi 10 bulurum. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x ifademi de eksi 5 elde etmiş olurum. Çözüm kümem de x'imin bir değeri 2'dir. Öbür değeri de eksi 5'miş. Son sorumuza geçelim şimdi. Burada neydi arkadaşlar? Mesela eşittir 1'di deseydi bu ifade ya 1'in kendisine eşitti ya da eksi 1'in kendisine eşitti. Bir önceki sayfada belirtmiştim. Bunu mutlak değerden kurtardığımız zaman eksi 1 küçüktür x eksi 8 o da küçüktür 1'in kendisidir. Şimdi eşitsizliğin her tarafına ben aynı pozitif sayıyı ekleyip ya da çıkarabiliyordum. Burada x'i yalnız bırakmak adına her tarafa 8 ekleyeyim ben şimdi. Mesela eksi 1 artı 8 diyeyim. Küçüktür. X eksi 8'di. Artı 8 eklemiştim. Küçüktür. 1 artı 8 diyorum. Buradan Eksi 1 artı 8 dediğim ifade 7 olur. Küçüktür. Eksi 8 artı 8 birbirini götürür. Sadece x kalır. O da küçüktür. 1 artı 8'den 9. Eşitsizliğin çözüm aralığı nedir arkadaşlar? 7 küçüktür x, o da küçüktür 9'dur. Bizim sorumuzun cevabı da budur. Mutlak değer konusuna da burada son verelim. Bir sonraki derste görüşürüz.